Ankara'dan selamlar, sevgiler. Zehra Güney ben, şiiretim sonsuz olsun. Refik Korkmaz Eğitimleri birinci, ikinci, üçüncü modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri benden Ankara'da yüz yüze ya da tüm dünyadan Zoom programı üzerinden evinizin en rahat, en konforlu köşesinde online olarak alabilirsiniz. Yüz yüze almışsınız ya da online almışsınız, inanın hiç fark etmiyor. Hatta çok daha rahat odaklanabileceğinizi söyleyebilirim online eğitim aldığınızda. En yakın eğitim ne zaman? Hemen almak istiyorum derseniz yedi, sekiz, dokuz Kasım'da. yedi Kasım'da birinci modül, sekiz Kasım'da ikinci modül, dokuz Kasım'da üçüncü modül. Birinci modülde bilinç ötesi dilini öğreniyorsunuz. Hayvan ve doğa sembollerinden oluşan bu bilinçaltı dilini, yani bilinç ötesi dilini öğreniyorsunuz ve onunla şifaya vesile olmayı öğreniyorsunuz. İkinci modülde ise mucize enerjiyle çalışmayı, onunla şifaya vesile olmayı öğreniyorsunuz. Üçüncü modülde ise ruhlarınıza şifaya vesile olmayı öğretiyorsunuz. Eğer ki bu eğitimleri benden Ankara'da yüz yüze ya da tüm dünyada online Zoom programı üzerinden almak isterseniz sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç nolu telefonumdan bana daima ulaşabilirsiniz. Selamlar, sevgiler.